Olacağız sizlerle beraber. Haydi bakalım. Sweet Bonanza'yı genelde bol bol görmeye başladık zaten şeyde bizde. Sizden gelenler de biliyorsunuz. Ha bu arada bak en önemli şeyi söyleyeyim direkt girişte. Sizlerin de bu tarz Max Win rekor kazanç videoları varsa lütfen bizlere Telegram kanalından göndermeyi unutmayın bu tarz videoları. Telegram kanalının linki hemen videonun altındaki link üzerinde mevcut. O linke tıkladığınızda hem benim oynadığım ve önerdiğim sitelerin güncel adreslerine yönlendirilirsiniz. Dilerseniz sizler de gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi açıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Hiçbir sorun problem yaşamazsınız. Ama Telegram kanalının linki de hemen o kısımda mevcut. Kesinlikle henüz katılmadıysanız sizleri de aramızda görmekten büyük keyif ve mutluluk duyarız. Çıkın çıkın gelin demek istiyorum. Bu arada az önce mükemmel patlamadım abi. Yani tam konuşuyordum, bölmek istemedim ama zor tuttum kendimi. Harbiden mükemmel patladı bu arada. Maşallah. Zaten çok çok böyle yüksek bir şey vermez de. Vereceğini verdi çünkü abi. Daha ne yapsın? Son spin. Tebrik ediyorum Yusuf Taylan arkadaşımızla 2 liraya 3531 liralık harika kazancından dolayı geçiyorum sıradaki oyunumuza. Gates of Olympus 1000 oyunu ile devam ediyoruz. Oy, farmdan gelen bir 100x var. Hakan Duman arkadaşımızdan gelmiş bizlere. Maşallah.
Sensational.
2930 lira 2,5 liralık bet'e tebrik ediyorum bu arada. Hakan Duman arkadaşımızla farmdan gelen güzelliklerim umarım daha da güzel kazançlar olur. Haydi geçelim sıradaki oyunumuza. O Free Buzzing Wilds oyunu ile devam ediyoruz. Scholar 59 arkadaşımızdan gelmiş bizlere. Niye ilk başta okuyamadım? Yani 6 seçildi.
81. Çok güzel başlangıç bu arada. Harbiden çok güzel başlangıç. Bir tane daha gelir mi abi? Bir tane daha gelirse zaten efsane olur. Ama erken gelmesi lazım. Derken full çizdi. Yukarılar sadece boş kaldı. Bakarsın üçüncüyü de atar ha bu deli. Yapar yani öyle delikler. Son spin. Aha baksana attı. <laughs> Sadece iki yer boş kaldı. Son spinde de şunu yapmasına hastayım. Tebrik ediyorum. Scholar 59 arkadaşımız da 6 liralık bet ile 12.000 liralık harika bir kazanç sağladı. Umarım daha, daha da güzel kazançlar olur. Haydi geçelim sıradaki replay'imize sizlerle beraber. Sugar Rush 1000 oyunu ile devam ediyoruz abi. Ali Fırat arkadaşımızdan gelmiş. Ben hızlandırmaya geçiyorum bile. Hiç katlanamayacağım. <laughs> Tebrik ediyorum Ali Fırat arkadaşımız da 6 liralık bet ile 16.638 liralık kazancından dolayı umarım daha da güzel kazançlar olur. Haydi geçelim sizlerle beraber sıradaki replay'imize o zaman. 1 liralık bet ile Clover Gold oyunu ile devam ediyoruz. Şahin Karabulut arkadaşımızdan gelmiş. Haydi bakalım.
Bu oyunu seviyorum ya. Vallahi seviyorum. Bize ödemiyor tabii o kadar kazançlar da. Ödemişliği de var. Yalan söyleyemeyeceğim de. X2 ya. X5'i görecek mi? Herhalde bu gidişle görür. Aa, 2920. Gibi sizlerin de bu tarz max win rekor kazanç videoları varsa bizlere Telegram kanalından iletebilirsiniz. Telegram kanalının linki videonun altındaki link üzerinde mevcut. O linke tıkladığınızda benim oynadığım ve önerdiğim seri linklerinin daima güncel adreslerine yönlendirilirsiniz. O konuda da içiniz rahat olsun. Gidip fake bir siteye giriş sağlamazsanız daha daima güncel adreslere yönlendirilmiş olursunuz. Rekor kazançlarınızla Telegram adresine katılarak kanala atabilirsiniz, moderatör arkadaşlara atabilirsiniz, bana atabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Nasıl arzu ederseniz yeter ki sizden gelenleri sizlerin sayesinde devam ettirebilelim. Bu güzel kazançlarınızı izlemeye devam edebilelim hep beraber. Umarım çok çok daha güzel kazançlarınız olur zaten. Benim de tek umudum bu yönde, inanın. MK arkadaşımızın bu sefer mesela bir kazancını izleyeceğiz. Her zaman dileğim çok çok daha güzel bir kazanç olması tabii ki. Bakalım. Bakalım bakalım. 9 çarpan 10 çarpan. 11 çarpan. Ay 7 spin var zaten ya. Bir şekilde olacak o.
Güzel, uzatma da geldi. Uy, üçlü bonus. Çok güzel. 38 çarpanda artı 2'de spin geldi abi. Baya güzel. Baya baya güzel. Baya baya. Güzel. 77 çarpan. 8. Güzel bir şey atarsa var ya bomba gidecek ya. Baksana valla. 3 spin var, yine wild attı bu arada. Of. Çok iyi. 234 çarpandan bahsediyoruz la. Geldi mi? Geldi mi morlar? 794 lira. Buradan devamı gelir. 4320 megaways var. Hadi oğlum. Çarpan mükemmel şu an ya. Her spin'in ödemesi lazım ya. Haydi. Çok güzelsin. Yine premium semboller patlıyor maşallah. 4230 lira. Güzel. Bir de kırmızı atarsan başa bir süper olacak. Aynen öyle. Yok mu arttıran? Mor. Mor gelsin abi ikinci sıraya hemen. Hemen hemen hemen. Tüh, böyle de bitirdi. Ama tek spin'de 5400 küsur ödedi zaten ya oyun. Maşallah yani 1 liralık bet ile 5608 liralık harika bir kazanç olmuş. Tebrik ediyorum MYK arkadaşımızı. Geçiyorum sizlerle sıradaki oyunumuza o zaman. Power of Merlin Mega Base oyunu ile devam ediyoruz. 2 liralık bet. Yalçın Çilingiroğlu arkadaşımızdan. Haydi bakalım. Oy, daha ilk spinden Max Megaways mi geldi? Şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun. Abi çarpan düşük. Çok erken geldin. Bir daha gelir inşallah şu ya. Çarpan düşük ya. Üzüldüm vallahi billahi üzüldüm ya. Oha, ikili geldi bir de. Yuh. Abi çarpan düşük olsa da o. Oy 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 oy. Mükemmel ekranlarla. Bu neymiş abi? Bu oyuna bayılıyorum zaten. Yani Max Win rekor kazancı o kadar yüksek ki oyunun bir şekilde ödeme sağlıyor. Şuraya bak abi. Bir tane Max Megaways'i harbiden neredeyse maksimum ödemeyi sağlayacak da bu oyunun çarpanı çok yüksek ya. 5000x'e bile gelmedi şu an. Ödemek istese kaçtı? 25.000x, 35.000x miydi? Kaç bin x'ti? Acayip bir şey ya bu oyun. Vallahi acayip bir şey. Şeyler de geldi abi. Bir de şunlar gelsin. Ritim gelsin, ritim. Harbi bu gelmezse büyük ayıp edersin bu arada.
Vallahi billahi tillahi ayıp edersin bak. Oho babacığım 10.000 ödüyorsun ama. 10.000 ödüyorsun ama. <laughs> Şu iksir potunu atmıyorsun ya.
Lightning strike. Darkness revealed. Light sparkle.
20 çarpan. Abi çok iyi kazanç ya. Vallahi tebrik ediyorum Yalçın Çilingiroğlu arkadaşımızla. Yani daha da güzel kazançlar olur inşallah. Hala daha bir spin var gerçi de. Erken konuşmayalım. Bir tane daha gider Max Megaways falan çizer abi. Delirir melir. <laughs> Vallahi delirir melir. Son spin bu da. Hadi bakalım. Tebrik ediyorum gerçekten. Güzel kazanç abi. Umarım daha da